Merhaba, dünya çapında yüz yirmiden fazla ülkede kullanılan online İngilizce platformu Open English'e hoş geldin. Dünyanın her yerinden üç milyondan fazla kişi İngilizcesini geliştirmek ve akıcı konuşmak için on altı yıldan fazla deneyime sahip Open English'i tercih etti. Hadi platforma ve nasıl çalıştığına beraber bakalım. Open English'e bilgisayarından, tabletinden veya telefondan erişebilirsin. Bu da İngilizceni geliştirmeni kolay hale getiriyor. Platforma ilk kez girdiğinde seni bir seviye belirleme testi bekliyor olacak. Test sonucunu senin için kişiselleştirilmiş ve ortak Avrupa Referans Çerçevesi standartına uygun bir gelişim planı oluşturmak için kullanacağız. Testi tamamladıktan sonra danışmanımız rehberliğinde bir platform turuna katılarak platformu daha iyi tanıyabilecek ve keşfedebileceksin. Platformda ilerlerken gelişim çubuğunu kullanarak İngilizcendeki ilerlemeyi takip edebilecek ve bir sonraki seviyeye geçmek için düzenli olarak değerlendirme testlerine katılarak hangi alanlarda eksik olduğunu görebileceksin. Burada aynı zamanda kullanıcıların İngilizce geliştirme deneyimini en üst düzeye çıkarmak için çeşitli inovatif araçlar sunuyoruz. Bu araçlardan biri de yapay zeka uzmanımız Jenny. Jenny, platforma entegre edilmiş ve kullanıcılara daha etkili bir İngilizce geliştirme deneyimi sunan güçlü bir asistan. Jenny, sen platformda İngilizceni geliştirirken seninle etkileşimde bulunur. Dil bilgisi, telaffuz, kelime dağarcığı veya konuşma pratiği gibi alanlarda nerede güçlenmen gerektiğini ya da nerelerde gelişmen gerektiğini sana gösterir. Canlı oturumlara katıldıktan sonra Jenny desteğiyle hazırlanmış bir geri bildirim alacaksın. Bu geri bildirimde Jenny, oturum süresince eğer bir hata yaptıysan bunlardan bahsedecek. Hatta canlı oturum sonrasında Jenny ile o oturuma dair bir ek çalışma yapabilmen de mümkün. Tüm bunlara ek olarak Jenny, konuşma simülasyonları ile gerçek hayat senaryolarına yakın durumlarda pratik yapmanı ve sürekli bir iyileşme süreci içinde olmanı sağlar. Pek çok kişi platformlardaki metotların ne olduğunu soruyor. Open English ile üç gelişim unsuru kullanıyoruz. Canlı oturumlar, üniteler ve alıştırmalar. Önce canlı grup oturumlarından bahsederek başlayalım. Bilmen gereken ilk şey, grup oturumlara limitsiz katılım hakkı sunduğumuz ve oturumların hepsinin ana dili İngilizce olan uzmanlar tarafından veriliyor olması. Ve fanyalar burada bitmiyor. yedi yirmi dört online oturumlar sunduğumuz için istediğiniz zaman istediğiniz yerde katılabilirsiniz. Artık evden ayrılmak veya programını başka birinin programına göre düzenlemek zorunda değilsin. Oturumlarımıza katılan kullanıcılarımız bir uzmanla gerçek zamanlı olarak bağlantı kuruyor. Dünyanın farklı yerlerinden kullanıcılarla birlikte okuduğunu anlama, dil bilgisi ve farklı terminolojiler üzerinde pratik yapıyor ve birbirleriyle İngilizce iletişim kuruyorlar. Bu oturumlar İngilizce konuşurken buzları kırmak, özgüven kazanmak ve İngilizce konuşma becerilerini geliştirmek için mükemmel bir fırsat. Canlı oturumlarımıza limitsiz katılım hakkın olur. Örneğin programındaki bir şey son dakika iptal olursa hemen online olup bir oturum yakalayabilirsin. Open English ile pratik yapmak işte bu kadar kolay ve rahat. Grup oturumlarımıza ek olarak özel oturumlarımız da bulunuyor. Özel oturumlar tamamen senin daha hızlı ilerlemene yardımcı olacak, sadece sen ve uzmanın olduğu kişiselleştirilmiş oturumlardır. Bu oturumlarda konuşmak istediğin konuyu sen belirleyeceksin ve uzmanın seni desteklemek, Sana anında geri bildirim vermek için yanında olacak. Hazırlanmak istediğin İngilizce bir iş görüşmen veya sunumun varsa bu senin için en iyi seçenek olacaktır. Bu oturumlar ek bir ücrete tabidir. Ancak bu şekilde tamamen kendine ait bir uzmanla kısa sürede İngilizce konuşuyor olacaksın. Canlı oturumlardan bahsettiğimize göre şimdi interaktif alıştırmaları konuşabiliriz. İnteraktif alıştırmalarla okuduğun anlama yeteneğini geliştirecek, dil bilgisi üzerine çalışacak ve kelime dağarcığını genişleteceksin. İçerikler günlük hayata dayalıdır ve sana arkadaşlarınla veya çalışma ortamında nasıl sohbet edebileceğini, nerelerde resmi ya da günlük İngilizce kullanman gerektiğini gösterecektir. Üstelik bunları eğlenceli ve dinamik bir şekilde keşfedeceksin. Son olarak yapay zeka destekli telaffuz aracımızdan da bahsedelim. Bu inovatif araç nasıl mı çalışıyor? Ekranda mikrofonu kullanarak tekrarlaman gereken bir cümle göreceksin. Bunu yüksek sesle söylediğinde araç telaffuzunun ne kadar doğru olduğuna bağlı olarak sana bir yüzde verecek ve tam olarak neyi geliştirmen gerektiğini gösterecek. Çoğu platform sadece telaffuzunun doğru mu yanlış mı olduğunu söyler. Ancak bu araç sana net bir yüzde verir ve çıkarman gereken doğru sesi anlamanı sağlar. Open English'te özel ve ücretsiz bazı özellikler de sunuyoruz. Evet, ücretsiz. Basitçe platforma katılarak bu özelliklere hiçbir ek ücret ödemeden erişebileceksin. Peki bu özellikler neler? bir. Çeşitli sektörleri kapsayan iş İngilizcesi içeriklerinin keyfini çıkarabileceksin. Pazarlama, satış, teknoloji, finans, proje yönetimi ve veri bilimi gibi birçok alana özel, yaygın kullanılan terim ve kavramları keşfedeceksin. iki. I E L T S, TOEIC ve TOEFL gibi dünya çapında önemli olan uluslararası yeterlilik testlerine hazırlanmanı sağlayacak bir portala erişimin olacak. Yurt dışında çalışmayı veya eğitimde yurt dışına devam etmeyi düşünüyorsan platformun bu özelliğine bayılacaksın. Daha önce farklı yöntemler denemiş ve İngilizce konuşurken kendini hala rahat hissetmiyor olabilirsin. Bunun ne kadar hayal kırıklığı yaratabileceğini biliyoruz. Bu sebeple platformda İngilizcenin geliştirme sürecini hızlı ve kolay hale getirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Kaç yaşında olduğun veya şu an hangi seviyede olduğunu fark etmeksizin platforma katılan herkes bizim metodumuz ile başarabilir. İngilizceni geliştirme yolculuğunun her adımında senin yanında olacağımızı unutma. Sen de inovatif araçlara sahip dinamik bir platform arıyorsan Open English ile akıcı İngilizce konuşma yolculuğuna şimdi başla. Hadi akıcı İngilizce konuşma hedefini birlikte başaralım.